Amerika'nın Orta Doğu'ya hızla ilerlediği günlerdeyiz şu anda. Yani dün akşam itibariyle Trump çok net açıklamalar yapıyor. Burada tweet olarak da attım. İran çevresindeki yığınak çok ciddi şekilde artıyor. Şu anda an itibariyle artmaya devam ediyor. Davos dönüşünde zaten büyük bir güç ilerliyor dedi. İran sert karşılık veririz açıklaması yaptı ve Çin de diyalog çağrısı yapıyor. Yani herkesin bir hazırlığı var şu anda burada ve bir çatışma başlaması halinde İran'ın birçok ülkedeki Amerikan üssüne saldırma ihtimali çok büyük bir risk olarak karşımızda ve ek olarak Hürmüz Boğazı'nı tutma ihtimali de bütün dünya piyasaları için çok negatif karşılanacak bir durum olarak karşımızda duruyor. Ve dün akşam itibariyle çok tehlikeli bir noktada olduğuna dair bir tweet attım. Haberleri çok yakından takip etmeye çalışıyorum. Şu anda A B D donanması içinde yüz bin tonluk mühimmat olduğu belirtiliyor. Ve bu tahmini bir rakam, muhtemeldir ki daha fazla. Çevredeki Amerikan üslerine F on beşler yerleşmiş durumda ve A B D'den birçok yetkilinin de İsrail'e geldiğinin haberini alıyoruz. Bu çok ciddi bir süreç arkadaşlar. Yani devasa bir mühimmat Çin denizinden Basra Körfezi'ne doğru geliyorsa bu sadece bir gösteriş ya da blöf amaçlı değildir. Muhtemeldir ki bir bahaneyle saldırmayı deneyecekler ki bahane bulmayı istedikleri zaman zaten çok saçma konuları bile bahane edebiliyorlar biliyorsunuz. Bununla ilgili yakın takibi yapmaya devam edeceğiz. Ve ek olarak Hürmüz Boğazı neden önemli onu da göstereyim. Bu haritada tüm gemileri canlı olarak takip edebiliyoruz arkadaşlar. Dünyadaki hareket halinde olan tüm gemiler bu harita üstünde görünebiliyor ve Hürmüz Boğazı'ndan geçen bu gemilerin neredeyse hepsi petrol tankeri ve dünyanın yüzde yirmi civarında petrol sevkiyatı buradan yapılıyor. İran çok sıkıştırılırsa burada gerçekten çok büyük şeyler söz konusu olabilir. Bunun olması da zaten petrol fiyatlarında sert hareketlerle karşı karşıya kalınmasına sebep olabilir piyasa içinde. Petrol fiyatlarının artması da lojistiği etkileyeceği için, lojistik maliyetiyle birlikte de enflasyon artacağı için merkez bankalarının faiz kararını etkiler ve bu durumda tüm piyasalar etkilenir. Yani İran, Amerika, İsrail arasında büyük bir çatışmanın olması zincirleme bir reaksiyon başlatabilir. Ve ek olarak İran üstünde uçuşlar devam ediyor ki geçenki olaylarda Trump saldıracağız diye söylediği sırada İran üzerinde hiçbir uçuş yoktu. Bu şekilde buradaki uçuşları arada bir gözlemlemeye çalışıyorum. Önümüzdeki hafta İran'ı çok konuşacağız gibi duruyor. Ve sadece İran'ı değil, petrol tarafını da önümüzdeki hafta yine konuşmak durumunda kalacağız. Çünkü zaten burada olması muhtemel bir kırılımdan bahsettim. Petrolde bu formasyonun kırılımı da geldi. Teknik detaya diğer analizde gireceğim. Yani zaten bir teknik analiz yapacağız. Burada hem bir flama formasyonu oluşmuş durumda hem de çok kısa vadede takip edilebilecek bir alçalan kama formasyonu oluşmuş durumda. Dediğim gibi teknik detaya sonraki yayında çok daha detaylı şekilde bakacağız zaten. Şimdi sadece bu da değil. Orta Doğu'da takip edilmesi gereken birçok şey var. Suudi Arabistan iki buçuk trilyon dolarlık nadir toprak minerali rezervi buldu. Şimdi bu çok önemli çünkü Suudi Arabistan petrol sisteminde yıldız ülkelerden biri ve önümüzdeki yüz yıl içinde bu nadir toprak elementleriyle birlikte önemli ülkelerden biri olmaya devam edecek gibi görünüyor. Orta Doğu'daki Amerikan varlığı önümüzdeki süreçte her halükarda devam edecek gibi görünüyor. Askeri anlamda bir çekilme olsa da burada Suudi Arabistan'ın bulduğu bu rezervle ilgili yapılan ortaklık doğrudan A B D Savunma Bakanlığı tarafından yapılıyor. Bu nadir toprak elementlerinin rafinerisinin ortağı yüzde kırk dokuz olacak şekilde A B D ordusu. Yani direkt olarak Savunma Bakanlığı. Önümüzdeki süreçte bu alandaki jeopolitiği belirlemeye devam edecek olan ortaklıklardan biri. Ve bir de Ukrayna tarafına bakmamız lazım çünkü burada Abu Dhabi'de bir toplantı başladı. Lakin toplantı sırasında bu tweet'i atmıştım. Toplantı anında Putin'in aslında barış istemediğine dair net emareler vardı. Yani toplantı devam ederken Putin dört yüz yetmiş drone'la bir saldırı gerçekleştirdi. Tüm Ukrayna'ya drone yağdı. Her gün bu şekilde saldırmaya devam ediyor. Ve Rusya'nın da bu konuda verdiği mesaj çok net. Yani ben istediğim alana kadar durmayacağım demeye çalışıyor. Amerika'da acilen bu savaşı değiştirmek istiyor çünkü Pasifik tarafına odaklanmak istiyor. Şimdi burada bir ateşkes gelmesi altınla ilgili alıcıların birazcık durmasına sebep olabilir. Dünyada illaki yeni sorunlar olacaktır ama jeopolitik bir rahatlama durumunda kıymetli madenler buna benzer reaksiyonlar gösterebilir. Ama Rusya ile ilgili harita üzerinde göstereyim. Rus ordusu burada çakılmış durumda arkadaşlar. Yani kış sebebiyle herhangi bir hareket söz konusu olamıyor ve dört yıldır sadece dört tane şehri alabildiler. O sebeple dünyadaki süper güçlerden bahsederken Rusya'yı artık ben buna dahil etmiyorum. Sadece Çin ve Amerika var. Ve Rus ordusu Ukrayna'daki bir sürü elektrik altyapısını vururken aynı şekilde Ukrayna'da, Rusya'da bir sürü elektrik altyapısıyla ciddi şekilde ilgileniyor ve Moskova'da gerçekten çok ciddi ve uzun elektrik kesintileri söz konusu. Ve ek olarak Rusya inanılmaz bir para harcıyor burada. Şu anda orduyu kışın burada tutmak ekstra bir maliyet getiriyor. Ve buradaki tüm savaş makineleri, mühimmat ve askerlerin bireysel ihtiyaçlarını karşılamak muazzam bir maliyetle karşı karşıya bırakıyor. Ve iki tarafta da çok ciddi kayıplar var. Burayı da takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Grönland meselesine de gelecek olursak. Arkadaşlar Grönland'la ilgili sorun büyük ölçüde çözülmüş gibi duruyor. Bu arada Amerika'nın zaten ordusuyla alakalı olarak Grönland içinde tam bir özgürlüğü var. Yani isterse yüz bin asker de yığabilir. Bu konuda yapılmış eski bir anlaşmaları var. Ve Amerikan ordusu Grönland'da istediği gibi konuşlanabiliyor. Şimdi burada net olarak Trump'ın çevre çıkarları ile ilgili bir değerlendirme yapılabilir. Yani başka hiçbir açıklaması yok. Şimdi Gazze'de, Venezuela'da ve muhtemelen önümüzdeki süreçte İran tarafında da olacak. Ve bu tarafla ilgilenen bazı kişiler var ve ek olarak Grönland tarafında da Ronald Lauder diye bir adam göze çarpıyor. Şimdi birazcık araştırma yaptım. Bu adam nadir toprak mineralleri ile ilgili Ukrayna'da ve Grönland'da rafineriler işletiyor ve şu anda Grönland'a gözünü dikmiş durumda ve Trump muhtemeldir ki bu adamı Grönland'a yerleştirecek ve toprağın altındaki her şeyi söküp almaya çalışacaklar. Yani Grönland Trump'ın söylediği gibi bir güvenlik krizi ya da buna benzer bir şey değil. Sadece önemli konumu sebebiyle uzay çalışmaları için çok önemli olacak. Hem de nadir toprak minerallerini Grönland tarafından da toplayacaklar. Ve burada harita üstünde de bakarsak Amerikan üssü bu kırmızı ile işaretlediğim yer ve diğer mavi ile işaretlediğim yerlerde nadir toprak minerallerinin madenleri olan yerler. Bunun içinde birçok farklı element var ve adanın çok küçük bir kısmından çıkıyor arkadaşlar. Diğer büyük bölümünde ne olup olmadığı ile ilgili herhangi bir şey bulamıyoruz ve rakamlara bakacak olursak Trump'ın teklif ettiği rakam yedi yüz milyar dolar cash ve kişi başı birer milyon dolar.
Ki Grönland halkına kişi başı birer milyon dolar verirse elli beş milyar dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani yedi yüz elli milyar dolarlık bir parayı buraya veriyorsa buradan etmeyi planladığı kar çok daha büyük. Yani burada muhtemelen bizim bilmediğimiz bir sürü şey de vardır. Çünkü muazzam bir Amerikan borcu varken bir yere yedi yüz milyar dolarlık bir ödeme yapma fikri çok da mantıklı bir durum olarak karşımıza çıkmıyor. Ve Amerikan borcuna da baktığımızda otuz sekiz trilyon dolara ulaşmış bir borç var. Ve bu borcu ödemek zaten bu saatten sonra mümkün değil. Çünkü otuz sekiz trilyon doları olan bir ülke yok arkadaşlar. Muhtemeldir ki önümüzdeki süreçte stablecoin yasası ile birlikte büyük kurumların ellerindeki tahvilleri teminat olarak göstererek ortaya çıkardıkları stablecoinlerle tokenlaştırılmış hisse senetlerini şişirerek büyük bir balon oluşturacak ve sonrasında sert aşağı yönlü hareketler karşımıza çıkacak ve herkesin terste kalmasıyla birlikte zaten Trump'ın yaptığı genel manipülasyonla birlikte çok ciddi şekilde insanlardan para toplanmış olacak. Şimdi biz genellikle teknik analiz yaptığımız için bununla ilgili çok büyük bir detay içine girmeyi düşünmüyorum. Kimseyi detaylarda boğmanın bir anlamı yok ama şunu bilelim. Buradaki bu büyük borcu ödemek için her yerden para yaratmaya çalışacaklar ve ek olarak da yine bu borcu öderken şu anki dolarla ödemek istemeyeceklerdir arkadaşlar. Çok daha ucuz bir dolarla ödemek isteyeceklerdir. Yani burada dolar endeksi tarafına da baktığımızda bu şekilde sert bir düşüşle karşı karşıyayız ve çok kritik bir noktada olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Bu kritik noktayı daha uzun vadeli grafikte görmek çok daha kolay. Bu şekilde baktığımızda uzun vadeli yükselen trendi şu anda an itibariyle test ediyoruz. Ve daha önceki yayınlarda da teknik analizimizi yaparken burada bir fincan kulp formasyonu oluşma ihtimalinden bahsetmiştik. An itibariyle bu formasyon oluştu ve kırılımı da geldi. Bunu da söylememiz gerekiyor. Bu formasyon eğer çalışırsa uzun vadeli dolar endeksi trendi de kırılmış olur. Bu açıdan burayı da takip edeceğiz ve bu çok önemli bir olay arkadaşlar. Tüm piyasalar için çok önemli olacaktır. Dolardaki geri çekilmenin piyasadaki etkisini zaten sık sık değerlendirmeye devam ediyoruz ve pazartesi sabah piyasa açılışıyla birlikte buranın da detaylı analizini yapacağız. Şimdi sonuç olarak A B D küresel gücünü kaybetmiş durumda. Gördüğünüz gibi Trump her yere saldırıyor şu an. Bütün dünyayı da karıştırmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu açıdan V I X endeksini devamlı kontrol etmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi bir alçalan kama formasyonu var ve buradaki yükselişler piyasadaki paniği temsil eder. Ve şu anda önemli bir destek noktasında olduğumuzu da belirtmiş olalım. En son Grönland sebebiyle bu şekilde bir yükselişle gapli bir açılış yaptı ve Grönland'la ilgili sakinleşme sebebiyle fiyatladığı tüm riski geri almış durumda. Ve dediğim gibi bu destek seviyesinden itibaren takip edilmeye devam edebilir. Rutin olarak zaten buraya bakmaya devam ediyoruz. Ve son olarak şunu da gösterip kapatayım. A B D borsaları tarafında bu şekilde aç gözlü tarafa doğru gelirsek eğer yine A B D borsaları ile ilgili tehlikeli alanlara yavaş yavaş geliyoruz anlamına gelebilir. İnsanlar çok fazla aç gözlüyken borsalarda sert satış ihtimali artar. Bu şekilde bulunduğumuz noktayı da tekrar göstermiş olayım. Uzun vadeli trendin kırılımı sonrasında retest alanındayız. Bu açıdan yakın takip yapmaya devam edeceğiz. Zaten rutin şekilde buradaki teknik değerlendirmeyi de yapıyoruz. Herhangi bir piyasayla ilgili acil bir durum olursa Telegram'dan hemen ses kaydı atıyorum zaten. Ama şu anda bu videoda tüm dünyada piyasaları etkilemesi muhtemel tüm jeopolitik durumları incelemeye çalıştık beraber. Şimdilik bu kadar. Trump saçmalayacak yeni bir şeyler bulduğunda muhtemelen yeni bir jeopolitik videosu çekmek durumunda kalacağız. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.